Anlat bakalım Ökkeş. Kemal Ağa'nın çiftliğinde havalar nasıl?
Hepsinin havası sönmüştür ağam. Boyatlı soyu arpacık kumrusu gibi kafayı eğmiş, aha öyle toprağa bakar.
Bir hareket var mı ortalıkta? Malum, kafalarına kuş pislese bizden bilirler.
Ne mümkün ağam, hadlerine mi düşmüş?
Biraz yavaş ol.
Ne diyorsun sen be?
İnsanların acısıyla alay etmek doğru değil baba. Düşmanın bile olsa.
Düşmanın değil, düşmanımız. Anladın mı? Düşmanımız.
Evet. Düşmanımız.
Heh, geldi benim deli kızım.
Ve de hep öyle kalacaklar.
Bunu ağana bir türlü anlatamıyoruz. Bir de sen dene.
Ökkeş'e bir diyeceğim var mı baba?
Yok. Gitsen Ökkeş.
Müsaadenle ağam.
Seni ta İngiltere'lere yolladık. Niye yolladık? Tahsil et, yeni şeyler öğren, faydalı ol. Dinimizde dahi yeri var. Ne buyurulmuş? İlim Çin'de de olsa git bul denmiş, değil mi? Ulan sen bildiklerini bile unuttun. Bin yıllık kan davamızı bile bıraksam unutacaksın. Söyle, yalan mı?
Dinimizde başka şeyler de var baba.
Neymiş o?
Bütün dinlerde ve bütün kutsal kitaplarda yazar. Öldürmeyeceksin der. Öldürmeyeceksin. Söyle, yalan mı?
Yemek getirin bize.
Ah, ne oluyor?
Çiftliğe ateş ediyorlar.
Yere yat Merve. Yat yere diyorum. Gel.
Anne çok korkuyorum.
Tamam korkma canım, sakin ol.
Kahvaltı edeceksiniz hazır. Acele edin, bugün telaşımız çok.
Bu silah sesleri de neydi?
Korkacak bir şey yok, taziye atışı.
Ne atışı?
Sofrayı bekletmeyin, hizmetçi neredeyse toplar.
Yedi gün yedi gece matem yapılır. Ağıtlar yakılır. Kazanlar kaynar, aşiretler gelir gider. Yedi gün yedi gece. Acımız içimizde saklı. Çünkü matem de düğün gibi kusursuz olmalı. Yapılan her şey, ne varsa hepsi ölen zatın şanındandır.
Biz, yani ben ve çocuklar düşündük ki acınız çok büyük. Bunca telaş içinde size ayak bağı olmak...
Olmazsınız. Ölen kocandı. Bu senin de matemin.
Haklısınız. Ama biz yine de...
Yedi gün yedi gece. Avukat aradı bu sabah. Onunla da işin olacak.
Ne işi?
Miras.
Miras mı?
Bütün işler bitsin. Gidişinize o zaman bakarız.
Dokunma ona.
Ben saçımı tarayacaktım.
Ölüye saygınız hiç mi yok? Bu evde matem var. İnsanlar yas tutuyor.
Özür dilerim, bilmiyordum.
Bilmediğiniz çok şey var.
Topu alabilir miyim?
Utanmıyor musun?
Ne yaptım ki şimdi?
Deminden beri yaptığın ne?
Kimseye bir zararım yok.
Cenaze çıkmış evde oyun oynanmaz.
Aa. Şşş. Tamam oğlum, tamam, tamam oğlum, tamam. Tamam, alacağım çıkacağım. Tamam oğlum, tamam. Aa. İmdat! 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 Al!
Aa, Mert! Mert ne oldu? Anne! Anne! Mert'in kafası yarılmış, koş!
Mert! Mert! Ha? Ne oldu? Mert!
Meraklanmayın. Ahırda atın ayaklarının arasında buldum.
Ne?
Anne çok acıyor.
Hastaneye götürelim.
Dur hele. Öyle hastaneye falan gidilmez.
Ne işi vardı ki ahırda?
Neresi acıyor bakayım?
Kafam.
Bu at tepiği değil.
Değil değil mi?
Korkup kaçınca senin oğlan başını vurmuş.
Ha, bak.
Ucuz kurtulmuş. Çifteyi yese ölürdü. Dikkatli olun. Öyle rastgele dalmayın her yere. Bizim derdimiz bize yeter.
Biraz temizleyin, ekmek çiğneyip basın üstüne. Yarına bir şeysi kalmaz. Gülnur, ilgilen kızım.
İyi misin canım?
İyiyim anne.
Ne biçim insan bunlar?
Şu Kemal'in defterini nasıl dürsek diye kaç gece uykularımdan oldum. Ey güzel Allah'ım! Hikmetine kurban oldum.
Mikrobun biri gitti ama diğeri hala yaşıyor baba. Kemal'in kardeşini unutma.
Hakkı.
Af söylentileri var. Yakında çıkar hapisten.
Bana da sıra gelecek.
Hakkı'yı öldürtecek misin?
Yok, seveceğim. Amcaoğlum öldürdü o iti. Ben kanımı yerde bırakır mıyım be?
Çarşının ortasında karşılaştılar. İkisi de silahlarına sarıldı. Hakkı yaralandı, amcaoğlum öldü.
Ee?
E'si bitsin artık baba. Bırak artık peşini.
Bana akıl verme. Bana bir daha akıl verme.
Ölen Hakkı olsaydı şimdi ölme sırası kimde olacaktı? Söylesene. Sende mi bende mi?
Fazla şımarttım seni. Ben de kabahat. Ne dediysen yaptım. Okuyacağım dedin, yolladım. Gavur karısıyla evlendin, sesim çıkmadı. Tuttum bir de çocuk peydahladın.
Torunun erkek oldu diye havalara uçuyordun.
Orası öyle. Ne zaman geliyor torunum?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum. Söyle anasını hemen yollasın, ben torunumu göreceğim. Bana bak. Yoksa anası mı izin vermiyor ha?
Elizabeth öyle biri değil baba.
Avukat geliyor.
Hı? Çağırmış mıydık?
Hayır.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Günaydın ağam.
Hayrola avukat, derdin ne sabah sabah?
Size haberlerim var.
Anlat.
Kemal'in avukatı Rıza baroda konuşurken duydum. Kemal geçen hafta İstanbul'da evlenmiş.
Evlenmiş mi?
Kemal'e ait arazinin dörtte biri şu anda o kadının.
Ya, demek öyle.
İşte beklediğin fırsat baba.
Efer beni gurbetiye beke.